Evet, Sayın Genel Başkanım, değerli Belediye Başkanım, saygıdeğer Çevre Mühendisliği Odası'nın Genel Başkanı ve yöneticileri, çok değerli Mersinliler. Ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii bu güzel teknik konuşmaların ve değerli başkanımızın çok kıymetli bilimsel sunumundan sonra ben birazcık konuşmamı e, farklılaştırmayı tercih ettim. E, çünkü e, bu boyutun belki eklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Biliyorsunuz son günlerde bir iklim kanunu tartışması e, gündeme geldi ve e, bu iklim kanunu işte yirmi Şubat tarihinde meclise gönderildi ve bu kanun e, çok hızlı şekilde beş gün içerisinde Çevre Komisyonu'nda konuşulmaya başlandı. Ve belki hatırlarsınız, biraz gündemi de hani takip ettiysek eğer, bu kanuna dair çok gerçeklik dışı iklim değişikliği ile ilgili bilgilerin kamuoyunda paylaşılmaya başlandığını gördük. İşte bunun Arapların son günlerde popüler tırnak içerisinde ki çok saygın toplum olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ee, Arap çöllerine Türkiye'nin bulutlarının çalınacağını ifade edenler mi dersiniz? İşte artık böcek yemek zorunda kalacağız diyenleri de bir tarafa koyarsınız. İstediğimizi üretemeyeceğiz gibi bir takım iddialarla konu sulandırıldı. Yani iklim değişikliği meselesi sanki yokmuş, böyle bir durum gerçekleşmiyormuş ve bu tırnak içinde emperyalistlerin bir oyunu, Türkiye gibi birçok toplumu egemenliği altına almak isteyenlerin bir çabasıymış gibi ifadelerle kanun içerisinde hiç olmayan maddeler, hiç olmayan konuşulmayan şeyler ne yazık ki gündeme getirildi ve konu bağlamından kopartıldı. Biz iklim değişikliğini sanki toplum olarak, aslında birçok araştırmada iklim değişikliği konusunda bilinci çok yüksek olan bir toplum olarak anketlerde görünüyoruz. Ama birden rüzgar tersine döndü. Sanki dünyada bir iklim değişikliği problemi yokmuş gibi konuşmalara, hatta bazı ünlülerin, işte mankenlerin açıklamalarına maruz kalmak durumunda kaldık. Kanunun yetersizliğini bir, bir kenara bırakıyorum. Ama iklim değişikliği e, kavramının Türkiye'nin ve dünyanın temel bir problemi olduğunu, NATO'dan tutun da Birleşmiş Milletler'e kadar birçok toplumsal, sivil toplum kuruluşlarının, bilim insanlarının çalışmalarında bu konunun dünyanın en riskli, en büyük problemi olduğunu her platformda, e, raporlarda görebiliyoruz. Bu mesele aslında e, yüz kırk yıl öncesine dayanıyor ilk tespitleri. Bir İrlandalı fizikçi, yanlışlıkla bu arada eşi tarafından öldürülmüş Sayın Genel Başkanım. E, artık yanlışlıkla mı bilmiyorum ama tarihte öyle yazıyor. Eşi tarafından yanlışlıkla öldürülen fizikçi John Tyndall bin sekiz yüz elli dokuz yılında e, karbondioksit denilen, C O iki olarak adlandırılan kimyasal, e, bu e, maddenin, yanma sonucu oluşan bu maddenin güneşten gelen sıcaklığı tuttuğunu tespit ediyor.
Ve bu sıcaklığın tutulmasının da işte bu karbondioksit miktarının artmasıyla beraber bir kriz, bir sorun yaratacağını ifade ediyor. Aslında bu karbondioksit bizim ihtiyacımız doğanın e, ilerlemesi için. Ama sanayi devrimiyle beraber bu ciddi bir artışa sebep oluyor. Ondan yaklaşık bir kırk yıl sonra İsveçli bir kimyacı Arrhenius da bunun kömürden ve petrolden kaynaklı artışın hızla artmaya devam ettiğini tespit ediyor. Ve bundan dolayı da büyük bir iklim değişikliği probleminin dünyada olacağını ifade ediyor. Yani bundan yüz kırk yıl önce bilimsel çalışmalara, raporlara girmiş bir konu aslında bu. Ve bin dokuz yüz altmışlarda Dünya Meteoroloji Örgütü bu konudaki e, raporlarını yine değerli hocalarımızın sunduğu veriler gibi e, paylaşmaya başlıyorlar. Dünyadaki sera gazı emisyonları dediğimiz, işte bu güneşten gelen radyasyonu, sıcaklığı, e, dünya yüzeyini tutan gazların miktarındaki artışla, o grafiklerle e, dünya ortalama sıcaklığındaki artışın birbirine eşit bir şekilde aynı grafik üzerinde görebiliyoruz. Bunu sadece Amerika'daki bilim insanları değil, Çin'deki bilim insanları da söylüyor. Türkiye'deki kamu kurumlarında çalışan, bu konudaki üretim yapan ve üniversitelerdeki bilim insanları söylüyor. Dolayısıyla iklim değişikliği, iklim krizi bir gerçek, somut bir e, olay ve bu e, değerli belediye başkanımızın aslında vurguladığı gibi dünya ortalama sıcaklığı belki bir derece artarken bunun coğrafi anlamdaki yansımaları farklı olabiliyor. Yani işte örneğin Ankara'da yaşayan Baran Bozoğlu'nun etkisi beş derece olabiliyor. E, veya işte Moskova'da yaşayan e, bir vatandaşa, bir insana da belki sıfır nokta beş derecelik bir etkisi olabiliyor. Ama dünyanın tamamında ortalama anlamında bir artışın olduğunu çok net şekilde görebiliyoruz. Tabii bu yaşanan süreç aslında tarihsel, insanlığın tarihsel gelişiminden çok da bağımsız değil. Niye değil? Çünkü bundan işte yaklaşık beş yüz yıl önce, bin beş yüz yılında Ruşen hocamız bugün burada olsaydı onu bir espriyle bağlayacaktım konuyu ama yine de bağlayayım, belki iletiriz sonra. Ruşen hocamız gibi yaklaşık beş nesil diyebiliriz. Hani başka insanlar gibi belki yedi sekiz nesil diyebiliriz ama Ruşen hocamız gibi beş nesil. Kendisi biliyorsunuz doksan beş yaşında, hala çok sapasağlam, dinç. Ama bundan sadece beş nesil önce e, dünyadaki Homo sapiens, yani insanoğlu sayısı yaklaşık beş yüz milyon. Bugün ise seksen sekiz milyara ulaşmış durumda. O dönemlerde üretilen toplam mal miktarı iki yüz elli milyar dolar. Şu anda altmış trilyon dolar. Ve o dönemlerde tüketilen enerji miktarı on üç katrilyon enerjiyken, katrilyon kaloriyken bugün bin beş yüz katrilyon kalori. Şimdi insan nüfusu on dört kat artmış ve buna rağmen enerji tüketimi yüz on beş kat artmış, üretim miktarı da iki yüz kırk kat artmış. Buna dünya dayanmaz. Yani böyle bir artışa dünyanın dayanamayacağını artık zaten çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bunu bazı iktisatçılar da şöyle açıklıyorlar aslında.
Dünyanın kapasitesini bir uzay mekiğine benzetiyorlar. Yani bugün uzay mekiğini düşündüğünüz zaman uzay mekiğindeki astronotun yaşayabilmesi için uzay mekiğinin içerisindeki astronotun ihtiyaçlarıyla uzay mekiğinin ona verebileceklerinin dengeli olması gerekiyor. Bu dengeyi sağlayamadığınız zaman astronotun yaşaması mümkün değil. Dolayısıyla dünyadaki durum da aslında bu dengenin bu anlamda bozulduğunu ve bizim taleplerimizde bu kapitalist üretim biçiminin ihtiyaçları, dünyasının tanımladığı ihtiyaçlarla doğanın, dünyanın verebildikleri artık sınırlı bir hale gelmeye başladı. Ve bu, biz de bunu işte çeşitli zamanlarda müsilaj probleminde, kimi zamanlarda büyük işte sel felaketlerinde, kimi zamanlarda orman yangınlarında bunları net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii bütün bunlara rağmen değerli hocalarım yine bahsediyorlar işte deniz ekosistemindeki bozulmalar ama bunun yanında farklı sektörlerde, örneğin tarımda çok büyük bir daralma yaşıyoruz. İşte iki bin on dokuz yılındaki buğday üretim miktarımız iki buçuk milyon ton düşmüş durumda. Bunun temel sebebinin de aslında kuraklık olduğunu e, verilerde çok net şekilde görebiliyoruz. Benzer durumda Dünya e, Gıda Örgütü'nün, Tarım Örgütü'nün açıklamalarında dünyadaki üretilen gıda miktarının yüzde on iki oranında düşmeye başladığını görüyoruz. E tabi hal böyle olunca, gıda üretiminde bir düşüş olmaya başlayınca da alternatif gıda yöntemlerine doğru insanlık evrilmeye başlıyor. Kimi toplumlar işte böcekten protein üretmeye çalışıyor. Kimileri e, eti kullanmak yerine yapay et üretmeye çalışıyor. Bu gibi bir takım hem doğanın dengesini bozan, bizi doğallıktan çıkartan ama bir yandan da iklim krizinin yarattığı risklere de çözüm üretmeyi öngördüğünü söylenen yapılarla karşı karşıya kalıyoruz. Tabii ben bugün e, Mersin'e her geldiğimde, çok uzun kalamasam da Mersin'e her geldiğimde e, her sabah bir olay yaşıyorum. Ankara'da yaşayamadığım bir olayı yaşıyorum Sayın Genel Başkanım. Ben yani on altı yıl kamu, kamu hizmeti görevinde bulundum. Memur olarak çalıştım on altı yıl boyunca. Her sabah tıraş oldum. Tabii ilk zamanlar her sabah olmak zorunda değilim. Yaşım ilerledikçe her sabah olmaya başladım. Her sabah tıraş oluyorum Ankara'da. Ve tıraş olduğumda ne yazık ki bir takım kremler kullanmak zorunda kalıyorum. Yoksa böyle yüzüm gözüm kurumuş bir şekilde geliyorum. Ama Mersin'de tıraş olduğumda buna hiç ihtiyaç duymuyorum. Bugün mesela krem kullanmadım. Şimdi bu çok basit bir örneğiyle belki hava sıcaklığında işte benim gibi tansiyon ilacı kullanan insanların yaşayacağı kalp krizi riskinden tutun da birçok konuda yaş almışların yaşayacağı problemi tutun da birçok konuda yaşamımıza çok doğrudan etki eder iklim meselesi. Bulunduğunuz coğrafyadaki mikroklima etkisi ya da klima etkisi. Dolayısıyla kimi yerlerde mesela klima kullanma ihtiyacınız olmaz.
Mesela biz Ankara'da kış lastiği kullanmak zorunda kalıyoruz. Ama Mersin'de öyle bir dert yok. Ya da işte benim gibi insanlar yüzleri kurudukları için Ankara'da krem kullanmak zorunda kalıyor. Ama burada ihtiyaç yok. Dolayısıyla bu coğrafi e, iklim meselesi, işte nem, sıcaklık aslında farkında olmasak da uya, yani bütün o yirmi dört saatimizin tamamında bizim hayatımızı çok derinden etkiliyor. Çok yoğun şekilde etkiliyor. Ve yapılan bir araştırmaya göre örneğin Ankara'nın Taşkent'e benzeyeceği, Taşkent iklimine benzeyeceği, İstanbul'un Roma'ya benzeyeceği, işte Adana'nın Lefkoşa'ya benzeyeceği, hani şekilsel olarak olması da hava iklim anlamında benzeyeceğine dair bir takım modellemeler, bir takım çalışmalar yapılıyor. İşte bütün bunlar aslında iklim değişikliğinin, yani bu insan kaynaklı doğal sürecinden kopmuş iklim değişikliğinin büyük bir belirsizliğe, büyük bir bilinmezliğe doğru bizi sürüklediğini görüyoruz. Aslında e, yapmış olduğumuz bütün bu çalışmalar bu bilinmezliği, bu e, öngörülemezliği tespit etmek için yapılıyor. Bütün işte bu verileri kullanma kaygımız aslında bundan. Çünkü artık bundan yirmi yıl önceki döşediğiniz su borularıyla ya da kanalizasyon çapındaki borularla artık bunları yönetmeniz mümkün değil. Bambaşka bir yağış rejimiyle karşı karşıyayız. Bambaşka bir deniz ekosistemiyle karşı karşıyayız. O yüzden de insanoğlu her dönem olduğu gibi gelecekte ne olacağını, bundan nasıl etkileneceğini, yaptığı yatırımlardan nasıl etkileneceğini öğrenmeye çalışıyor. Biz bunu aslında falcılıkta görüyoruz. Ben de fal baktırmayı çok seven bir arkadaşınızım. Ee, yani bir ara her ay baktırıyordum. Bir iki falcı önerisinde bulunabilirim. Ee, ama işte bunun elektroniğini de yaptılar. Artık işte bir takım elektronik fal, yani kahve içip fotoğrafını çekip baktırabiliyorsunuz. Buradan ciddi paralar kazanılıyor. Hatta ben size şöyle bir veri paylaşayım. Ee, Sayın Bakan biliyorsunuz Mehmet Şimşek şu anda Türkiye'nin ekonomisini düzeltmek için canla başla çalışıyor. Bir inceleme sürecine girmişler. Hani eczacıların kapılarının önünde durmalarının yanında artık falcıların önünde de maliyeciler var. bir nokta sekiz milyar liralık, bakın bir nokta sekiz milyar T L'lik bir kayıt dışı falcılık ekonomisi olduğunu tespit etmişler. Şimdi bu aslında bizim geleceğe yönelik olarak bir şeyleri bilme ihtiyacımız, insanoğlunun bir şeyleri bilme ihtiyacının sonuçları. İşte evlenebilecek miyim, çocuğum olacak mı, iyi bir iş bulacak mıyım falan gibi birçok sorumuz var. Ama belediyelerimiz, yerel yönetimlerimiz, kamu e, idarecileri artık bu kentleri nasıl daha iyi yönetebiliriz'i konuşmaya başlıyor. İşte bu noktada da biz bir takım teknolojiler kullanmaya başlıyoruz. İşte bu teknolojiler aslında bizim e, Bugün konuştuğumuz işte dijital ikiz dediğimiz meseleye doğru bizi evriltmeye başlıyor. Ee, yine tarihsel anlamda bakarsak insanoğlunu, yani Homo sapiens şu anda bulunanları Neandertallerden, o dönemki diğer bizim e, soydaşlarımızdan ayıran temel özelliğimiz bizim hayal kurabilme yeteneğimiz. Biz hayal kurabildiğimiz ve işbirliği yapabildiğimiz için hayatta kalmışız ve bugünlere kadar gelebilmişiz. Çünkü Che Guevara'nın da dediği gibi insanlar hayalleri kadar özgürdür. Ne kadar büyük hayaller kurabilirsek o kadar özgürleşebiliyoruz. İşte bu hayalleri yaratırken de aslında tarihsel olarak, yani bu dijital ikiz meselesiyle, modelleme çalışmalarıyla, verilerle ilgili düşünecek olursak insanlık tarihi şunu da aslında araştırıyor. Platon'un, bu antik Yunan'daki Platon'un e, bir biliyorsunuz bir şeyi var, öngörüsü var. İnsanlık o dönemlerde hep böyle bir sanrılar dünyasında yaşayıp yaşamadığını merak ediyor. Yani şu anda yaşadığımız şey gerçek mi? Biz gerçek miyiz? Değerli başkanım burada oturuyor ama gerçekten oturuyor mu? Dolayısıyla bu soru e, insanlık tarihinde hep sorulmuş bir soru. Mesela Platon bunu mağaralardan bir örnek vermişti. Mağaralarda zincirlenmiş, orada kısılmış insanların sürekli bir duvara baktığını, bir ekrana baktığını ve dışarıdan gelen o gölgelerin onların önünde e, aktığını, hayatında, yaşamında bu olduğunu tahmin ediyor. Böyle bir öngörüsü var. Veya işte eski Hindistan'da Budistler Maya denilen bir yerde insanların gerçek olmadığı bir sanrılar dünyasında yaşadığını ve yapacakları iyiliklerle, güzelliklerle de gerçek dünyaya ulaşabileceklerini öngörüyorlar. Bunun yanında işte on yedinci yüzyılda da Descartes iblislerin yarattığı bir dünyada yaşadığımız ve bundan kurtulmamız gerektiğini ifade ediyor. Bütün bunlar aslında, yani bu yaşadığımız teknolojik bilgisayar devriminin aslında bu e, sanrılar dünyasıyla ilişkisini çok net ortaya koyabiliyor. Yani biz gelecekten ne bekliyoruz? Nasıl bir yaklaşımla karşı karşıya kalacağız? Bütün bunları biz artık yeni bilgisayar devrimiyle, bu teknolojilerle, işte dijital ikiz gibi yaklaşımlarla e, üretmeye ve çözmeye çalışıyoruz. Peki bu noktaya kadar hani bir tarihsel perspektifi ortaya koymuş olduk. Peki biz bunları nerelerde kullanabileceğimiz sorusunu aslında değerli başkanımız çok net anlattı. Değerli hocamız anlattı, anlatmaya devam edecek. Ama biz mesela bunu e, bilinmeyen alanlardan bir tanesi su ve kanalizasyon idarelerinde de bu e, dijital ikiz meselesinin çok faydalı ve verimli olabileceğini görebiliyoruz. Çünkü ne yazık ki şu anda hangi lokasyondan hangi borunun, hangi çapta borunun nasıl geçtiğine dair bilgiye sahip olmayan bir durumdan karşı karşıyayız. Yani borular döşeniyor, patlıyor. Oraya gidip kazmanız gerekiyor. Kazacağınız zaman nereyi kazacaksınız, ne kadar kazacaksınız? Bunun bir maliyeti var, asfalt maliyeti var gibi gibi birçok soruyla karşı karşıya kalıyorsunuz. İşte bu yerin altında bizim yerleştirdiğimiz ama bilmediğimiz verinin dahi, bu bilginin dahi elde edilmesi gibi e, iyi uygulama örneklerini dünyada ve Türkiye'de e, yavaş yavaş görmeye başlıyoruz. Peki burada bir soruyu sormak lazım.
Eğer gerçekten biz bu dijital ikiz meselesini, bu veri kullanımını gerçekten Türkiye'de kullanmak istiyor muyuz? Böyle bir kaygımız var mı? Siyasi iktidar, karar vericiler, işte bürokratlar, siyasetçiler bunu kullanmak istiyorlar mı? Çünkü bunu kullandığınız zaman bir bilgiye ulaşmaya başlıyorsunuz, bir veriye ulaşmaya başlıyorsunuz. Neyin ne olduğunu şeffaf bir şekilde görmeye başlıyorsunuz. Örneğin siyasi iktidar veya Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı şu anda Kanal İstanbul'a dair böyle bir dijital ikiz projesi yaptı mı? İşte Marmara Denizi'nin veya o bölgedeki Sazdere Barajı'nın nasıl etkileneceğini inceledi mi? Yoksa başka bir kaygıyla mı bunu gerçekleştirdi? Aslında bu teknolojilerin nerede, nasıl, ne amaçla kullanılacağı, kimlerin elinde kullanılacağı çok kritik. Örneğin Ankara'daki bizim kaçak saray olarak tanımladığımız o bölgeye o saray yapılmasaydı da Atatürk Orman Çiftliği korunsaydı ve oraya işte ağaçlandırma, başka bir takım projeler yapılsaydı biz bugün belki şu anda o dijital ikizi burada yansıtıp görebiliyorduk. Bunun da mutlaka araştırmaları yapılacaktır. Şimdi sona gelirken özetlemek gerekirse biz bütün bu teknolojik çalışmaları yapabilmemiz için veriye ihtiyacımız var. Ölçmeye ihtiyacımız var. Bu verileri doğru bir şekilde toplamaya ihtiyacımız var. Ancak ne yazık ki bizim ülkemizde şu anda hava kalitesinden, yani soluduğumuz havadan ne olduğunu, içerisindeki işte kimyasal maddeleri, partikül maddeleri ya da ağır metallerin ne olduğunu test etmesi gereken bir kurum var. Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı. Peki bu kurum bizim vergilerimizle, işte çevre cezalarıyla, ödediğimiz paralarla bütçesi oluşturan bu kurum gerçekten bu verileri topluyor mu? Ya da topladığı veriler doğru mu değil mi? Yeterli mi değil mi? Ya da işte bizim partikül madde iki buçuk dediğimiz burnumuzdaki kılların tutamayacağı, direkt ciğerimize giden, bizi doğrudan hasta eden bu parametre hala neden ölçülmüyor yıllardır? Özellikle termik santrallerin olduğu bölgelerde. Bu soru aslında bizi şuna getiriyor. Veri gerçekten Türkiye'de doğru şekilde toplanmıyor ya da toplanmak istenmiyor. Çünkü toplandığı zaman işte buradaki sunumdaki gibi birçok gerçekle toplum yüz yüze kalma durumunda karşı karşıya kalacak ve buna dair de artık daha sağlıklı çevrede yaşama hakkımız sağlanmış olacak. E şimdi bütün bunları yapması gereken kurumlar bunları yapmazken işte bizim belediyelerimiz, işte Yenişehir Belediye'miz bu konuya hayata gerçekten pozitif bakan, sosyal demokrat, işte bu konuda halkçı uygulama olan belediyelerimiz kendi bütçelerinden, yani biz iki kere vergi vermiş oluyoruz bu iş için aslında. Kendi bütçelerinden, kendi emekleriyle vatandaşına, halkına daha sağlıklı çevrede yaşam hakkını sağlayabilmek için bu verileri toplamak zorunda ve bunları yapmak zorunda kalıyorlar. Ve bunları yaparken de İller Bankası'ndan hala ne yazık ki işte yüzde kırk oranında, yüzde altmış oranında vergiler, işte kesintiler, kısıntılara rağmen bütün bu çalışmaları yapmaya çalışıyorlar. Şimdi bütün bunlar aslında bu verileri toplamak İşin bir boyutu, bunların toplanmasını sağlamak işin bir boyutu. Bunların şeffaflığını sağlamak, kamuoyuyla paylaşmak işin bir boyutu ki biz daha önceki Çevre Bakanlığı müsteşarlarının bir kısmının çevresel etki değerlendirme raporlarını bile, tesislerin çevresel etki değerlendirme raporlarını bile internet sitelerinden kaldırdığı dönemler yaşadık. Toplum bu bilgiye ulaşamasın diye. O zaman ben oda genel başkanıydım değerli başkanım, biliyorsunuz. Dava açmış ve hakkımız olan bu konuyu, bu veriye ulaşma konusunu davayla elde etmek zorunda kalmıştık. Ben üniversitede okurken bu çevre siyaseti konuşulduğu zaman çok garipserdim ilk günlerde. Ya işte atıkları toplayacağız, denizi temizleyeceğiz, termik santralin kafasına işte şey bacasına filtre takacağız. Ne alakası var bu işin siyasette, ne alakası var bu işin adaletle diye düşündüğüm kısa bir dönem oldu. Okumaya başlayınca bunun doğrudan çok alakası olduğunu daha iyi gördüm. O yüzden veriyi toplarsınız teknik olarak ama veriyi şeffaf bir şekilde paylaşamazsanız ve bunu kamuoyuyla anlatamazsanız bunun hiçbir anlamı yoktur. Ve bunu da ancak ve ancak adaletle sağlayabilirsiniz. Adaletin olmadığı bir yerde de şeffaflık olması mümkün değildir. Buradan da değerli Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na da saygılarımı sunarak sözlerimi bitiriyorum. Teşekkür ederim.